Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bu şehre yalnızlık çöktüğü zaman aklımda bir tek sen, sen varsın inan. Alıp da başımı gitmek isterim. Sevdamdır bu şehre beni bağlayan. Aşk bir fedakarlıksa cümle babında, gençliğimizi verdik başkent uğruna. Çok kitaplar yazıldı hep aşk adına. Aşkı bizden öğrensin Mecnun'la Leyla. Bekar evi değil mi peşinden gelen, uğrunda aç susuz yollara düşen. Dünyayı gezip de dolaşsan yine bulamazsın başkent biz gibi seven. Lalay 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 lay lalay lalay. Lalay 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 lay lalay lalay. Lalay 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 lay lalay lalay. Lay lalay lalay lay lay lalay lalay. Bu şehre yalnızlık çöktüğü zaman aklımda bir tek sen, sen varsın inan. Alıp da başımı gitmek isterim. Sevdamdır bu şehre beni bağlayan. Aşk bir fedakarlıksa cümle babında, gençliğimizi verdik başkent uğruna. Çok kitaplar yazıldı hep aşk adına. Aşkı bizden öğrensin Mecnun'la Leyla. Bekar evi değil mi peşinden gelen, uğrunda aç susuz yollara düşen. Dünyayı gezip de dolaşsan yine bulamazsın başkent biz gibi seven. Lalay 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 lay lalay lalay. Forza bekar, forza bekar oley. Forza bekar, forza bekar oley.